Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte maç yapıyoruz. Şimdi maç başladı Trabzon'a karşı. Michael Osborne. Evet, Valverde Bissen. Faruk Valverde. Valverde alamadı. Bissen koştu. Hiçbir şey olmadı. Ve Visca golünü attı. Donnarumma golünü yedi. Edin Visca. Bu durumdan memnun değil. 1-0. Ezi'ye yeniliyoruz. Ya. Ya bu adam da çok kötü oynuyor. Minson hadi. Minson hadi. Allah seni Minson. Aa. Val. Jason. Akan. Yusuf Robinson. Edin Visca. Edin Visca tehlikeli geliyor. Ve Ponza 2-0 oldu. Keşke profesyonel yapmasaydım. Arkadaşlar ben şimdi çıkacağım şöyle. Kaçmak için böyle yapalım. Arkadaşlar şimdi <laughs> oyundan kaçtık. Konami diyor. Geç buraları. İngilizce. Ankara Messi, Kara Messi, Ankara Messi, Kara Messi. Artık gireceksin mi? İptal et. Maç pişmiştir inşallah. Şimdi Neymar var. Şimdi hızlı maç demeyelim. Arkadaşım yok ki benim. Aa.
Neymar Junior koyacaktık. Neymar. Bakalım. E hani? Kandırıldım. Baraşiş kalenderi. Ben kendime ne yok, teknik direktör Jose Mourinho alacağım. Gol oldu. Abi. Ha, bonus diyor, bonus. E bu daha fazla verdi bana. Ha, bir tık daha veriyormuş. E, arkadaşmış o. O menajer alacağız. Menajer yok mu? Görevler. Kontrol et. Abim. Sadece o mu? Niye 20? Sigma boy. Sigma bir şey çıkacak alırsam. Ramadan yazıyor. Dur. Aynen. Ramadan Ramazan demek. Ramazan'a özel herhalde bu. Herhalde bu. Söyleyemedim işte. Siz anladınız onu. Her şey Türkçe yazıyor. Siz okuyabilirsiniz. Artık XP gelmesin ya.
Kime meydan okuyoruz? Göztepe iyi. İkinci olmuş. Amatör olmaz. Yok, şimdilik amatör olsun. Başlangıç kötü. Dur. Vidir baba, vidir baba, günlük helvalar. Zeytinyağlı yaprak sarma, çiğ köfte de var. İn kaliteli, iftali. Yeter artık. İkinci kez girişimiz bu. Türkiye Fenerbahçe birinci kesin Galatasaray falan olmuştur. İkinciliğe niye düştük? Kaydetmemişim. Aa! Neymar Junior. Neymar Junior. Neymar Junior. Neymar yok. Ok, ok, ok. İptal et be. Maçı yapacağım ama. Oyun planı. Dur lan dur.
If you want it, you got it. Go for it, you got it. It's already yours, you got it. Don't stop, 'cause you want it, go and get it.
Geç lan şuraya. Geç lan asap.
Flexing, yeah.
Asabım bozuldu.
Keep on daydreaming, yeah.
Üçlünün iki göğ var.
Keep on preaching, but the gig is up and it's time to go. Time to change your life, time to take control. Who knows? Only you know what the future holds. Yeah, we from the same mold, but you own your soul. So this world is yours, no, this world is mine. 'Cause I stay up on my
Şunu koyabilirim göğe.
time waits for no one. Clean up my home and then get my hair done. Feeling good. Time to do and be greater. Tell your friends you'll hang later. Fresh out the incubator, been cooking up. I keep my eye on the prize and my bookings up. Things looking up, shining down on me. And I don't ever let nobody talk down on me. 'Cause my mama told me that I'm the best. And if you feel the same, say it with your chest. Set my goals and I manifest. I just set my goals and I manifest. If you want it, you got it. Go for it, you got it.
Ya.
It's already yours, you got it. Don't stop, 'cause you got it. If you want it, go and get it. Use your power, kiss the flexing, yeah. Keep on reaching.
Keep on daydreaming, yeah. Daydreaming, yeah. Gotta believe it. Daydreaming, and you will achieve it. Daydreaming, it's already yours.
Bu nasıl bir
'Cause you got it, you got it. Throw your hands in the sky, make it clap two times. Take two steps back, like press rewind. Then
Tottenham'dı galiba.
grab your friends and lose your mind. If you want it, you got it. Go for it, you got it. It's already yours, you got it. Don't stop, 'cause you got it. If you want it, go and get it. Use your power, get to flexing, yeah. Keep on reaching, keep on daydreaming, yeah. Keep on reaching, it's already yours. Keep on daydreaming, 'cause you got it, and you got it.
Orta seviye dedik ve başladık. Bu kadroyla mı yeneceğiz adamları?
Ekran değişmez. Ekran değişmez mi? Freddy. Freddy. Freddy ne? Ferdi'dir o. Minson Freddy. Gol yok. Messi, Ali Eğitim. Nicola Figolo. Gayamaya çalıştı. Freddy ne ya? Frederico Valverde. Lionel. Beson'a ver ya. Ege Bilsel. Manuel. Akanji. Frederico Valverde. Robertson. Manuel Akanji. Lionel Messi. Minson. Minson.
Böyle bir şey oldu.
Arkadaşlar ben sesi kapatmışım da ben öyle bağırdım. Bağırdım, konuştum. Mikrofonu açmayı unutmuşum. Kusura bakmayın. Yani gol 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 diye falan bağırdım. Ama çok sesli değil. Miklos Bal. Alamadı. Verdi Preso. Freddy. Freddy. Muhammed. Muhammed herhalde penaltı. Şaka yaptım. Kaymadım ki penaltı. Donnarumma. Donnarumma. Pasını verdi. Frico vardı. Minson. Son. Son. Freddy. Minson. O nasıl bir şut Minson? Minson o nasıl bir şut? Adamın kafası çıkarsı ben. Çok kötü. Şaka. Patates. Patates. Yendik mi? Bitti mi maç? 45 dakika olmuş. Arkadaşlar ben çok uzun çekiyorum şu an. Hiç kısaltmadım. Her yerini gördünüz. Erkan değişme. Oo! Cenkşen. Ali Ey Mor. Cenkşen. Ege Bilsel. Leo. Leo'dan Messi'ye. Leo dedik lan Minson'a. Sona. Erkan. Değişmez Messi. Minson.
Gol olmadı zaten hoca. Zaten adamlar aldı. Zaten adamlar aldı. Neyse. Futbolda gerçekten böyle bir kural var. Uyuz edebiliyor insanı. Lan güzel vurdu da Minson oradan. Oradan öyle gitmesi bile büyük başarı. Şimdi Minson! Diego Souza aldı. Şimdi Gemez. Gemez. Güzel. Valverde. Minson. Leo. Minson. Enrico. Ah. Birkaç kere atamadık. Akanji oyun kasıyor. Enes bir değil. Abi Emcar şarjda oynarsan oyun kasar tabii. Abi siz bir yükleyin, açılışı görseniz gerçek zannedersiniz. Ben bile gerçek zannettim açılışı. Ege bilsen. Biz sen. Abi kasıyor ya. Pas verme Minson. Aa, Ergün. Aa. Minson. Yıldız Bal. Mis. Akan. Valverde. Mis. Oy. Bebeğim. Uf. Uy. Evet, bir gol de Minson'un olacak gibi. Evet, bu hesabı siz hiç görmediniz çünkü ben video çekmedim bu hesapla. Leo. Leo'dan Minson'a. Minson'dan Leo'ya. Leo. Eskiden Messi'ydi. Şimdi de Messi ama başta Lamine Yamal var. Siz anladınız. Lamine Yamal. Bu oyunum ağrıdı. Baba. Arkadaşlar kaçıncı olduk?
Üçüncüye çıkmışız. Birinci yapmıştım. Evet, Trabzon'dan çıkınca patak patak patak. Abi bunu bilerek başlangıç yapacağım. Çünkü çok kötü oynuyor. Yani oyunda botlar biraz kötü oynuyor. Ama profesyonel ya da dün en iyisini yaparsanız çok iyileşiyor takım. Bugün cuma.
Eksik kaşar. Aldığım şey
Görüşürüz ve bay bay.